Elif?
Azat, benim sana bir şey söylemem gerekiyor.
Elif ne oldu? İyisin değil?
Değilim. Ben, ben yani bu olanlar...
Elif ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Ben, ben Reyhan'ın nasıl olduğunu soracaktım.
Bunun için mi ağlıyorsun? Yani nasıl olsun işte? Kız perişan. Bir yandan da Aslan Beyler daha fazla canını yakmasın, bu saçma intikamdan vazgeçsin diye amcamın suçsuz olduğunu kanıtlama peşinde.
Ben, ben bu olanlar içinde, Reyhan içinde çok üzülüyorum.
Elif, sen gerçekten iyi misin? Yani Reyhan'ı da arayabilirdin. Açar yani senin telefon sonuçta sen.
Benim Reyhan'ı arayacak cesaretim yok.
Neden?
Yani yüzüm yok. Sonuçta ben abimin suçsuz olduğunu biliyorum. Ama ne olursa olsun Reyhan'ın sesini duyunca yapamam. Yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Ben, benim kapatmam gerekiyor Azat. Her şey için çok teşekkür ederim.
Elif bak ben bir...
Sen de affetmeyeceksin beni. Sen de.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.